İkincisini yiyoruz. El, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Allah Allah.
Şuşu kıtı kıtı.
Şurası da neresi bilir. Aynen kanki. Aynen aynen.
Dede de.
Şimdi ananı laciverte boyadım. İt oğlu it.
Kıtı kıtı kıtı.
Arkadaşlar ben uçuyorum. Sabah kertenkele, kim kertenkele? Sus lan kis. Allah'ım yarabbim. Tövbe estağfurullah.
Bu dede. Oğlum.
Kalp krizi, kalp krizi geçiriyorum. Vaa! Bu ne ne? Ejderha. Aa! Şimdi ananı laciverte boyadım. İt oğlu it. Bak şimdi götünü ısırırız.
Şimdi kahramanca bir pompa.
Aa! Aa! Ana. Ana bak şimdi le. Ana. Aa. Seni yiyeceğim. Bunlar, bunlar tam bir salak. Bu ne lan? Muz mu lan bu?
Mantar.
Ee,
Şimdi onun laciverte boyadım.
bu salak mantarı da yiyelim. Kusacağım şimdi lan. Hmm. Hmm. Ay bende de bir göbek çıktı ya. Çok şekil. Dalga geçmeyin lan. Ay, öleceğim şimdi şiş kalıptı.
Git git.
Şimdi sizi çipi çipi böyle gönderirim. Çipi çipi vuru vuru giri giri vuru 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 vuru. Bakın şimdi kendime ne yapacağım. Aa, aa, aa. Göbeğimi patlatacağım, iyi izleyin. Patlatsam mı ya? Şimdi patlatsam mı canım da acır. Kıyamadım ki. Bay bay.